Merhaba. Bugün aracım yağ yakıyor mu sorusunun cevaplarını bulmaya çalışacağız. Belirtileri nelerdir? Ee, nasıl tepkiler verir? Nasıl anlayabiliriz? Nereye bakmamız lazım gibi soruları cevaplayacağız. Ee, normalde aslında araç yağ yakıyorsa bakılması gereken ilk yer tabii ki egzozdur. Egzozun e, bize söylediği çok şey vardır aslında. Yağ yakan araçta özellikle egzozunu görmek lazım. Eğer araç yağ yakıyorsa egzoz çevresinde ve egzoz içinde özellikle yağlanmalar mevcut olur. Yani, e, parmağınızı sürdüğünüz zaman egzozun içerisine çok yoğun bir yağlı bir yüzey e, parmağınıza gelmesi gerekiyor. Yani yağın olduğunu bariz bir şekilde hissedersiniz. Artı egzozun çevresinde de yağdan kalıntılar e, görmeniz gerekiyor. Tabii egzozun içinde e, mevcut olan bir yakıt kurumları da olabilir. Ama yakıt kurumları sizi aldatmasın. Yani parmağınızı sürdüğünüz zaman simsiyah bir kurum lekesi varsa bu aracın daha çok hangi yakıtta kullanıldığını gösterir. Yani e, benzinli araçlarda özellikle eğer L P G yoksa benzin kurumu, dizel araçlarda zaten çok yoğun bir şekilde tampona kadar boyanmış halde bir kurum lekesi bulunur. Ama ağırlıklı olarak L P G'de kullanılan araçlarda, e, yani kilometresinin çoğunu, hatta yüzde sekseni yüzde doksanı L P G ile yapmış araçlarda egzozda herhangi bir şekilde benzin kurumu bulamazsınız. E, normalde olması gereken budur. Çünkü benzin normalde kurumlu bir yakıttır. E, ama L P G'de herhangi bir kurum oluşumu olmadığı için aracın egzozunda herhangi bir kurum bırakmaz. Kuru ve temiz kalması gerekiyor normalde. Ee, dediğim gibi egzoz çevresi önemlidir. Onun haricinde e, bakmamız gereken yer tabii ki motorun yağ kapağı ve e, yağ çubuğu. Ama burada şöyle bir detay var. Bunu belirtmek lazım. E, her motorda üst kapakta emme manifolduna bağlı hortumlar vardır. Mesela bunun gibi e, direkt üst kapaktan emme manifolduna gidiyor ya da bunun gibi yine üst kapaktan emme manifolduna giden hortumlar var. Bu hortumlar araba çalışma anındayken sürekli vakum yaptığı için emme manifolduna, e, siz yağ kapağını açtığınız zaman herhangi bir dışarı e, yağ buharı çıkışı göremezsiniz. Ya da yağ yakma durumunun şiddetine bağlıdır bu. Normalde en doğru teşhis yöntemi bu iki hortumu da ya da kaç tane hortum varsa bunları söküp motor çalışır haldeyken e, bu deliklerden gelen e, havaları gözlemektir. Eğer buralardan e, yağ buharı gelmiyorsa araç normalde yağ yakmıyor demektir zaten. E, çünkü motorun içinde yağ tahliyeleri vardır. E, pistonların altından, e, yanlarından kaçan yanmış yağ buharları normalde üst kapağa kadar ulaşır ve buradaki deliklerden e, yağ buharını gözlemleyebilirsiniz. Tabii bunları çıkardıktan sonra yağ kapağından ve yağ çubuğundan da yağ buharı gelmesi gerekiyor. Eğer herhangi bir buhar gelmiyorsa aracın yağ yakmadığını gösterir bu. Şöyle bir yanılgı var. E, motor kapağını, yağ kapağını açtığınız zaman buradan gelen yağ damlaları motorun yağ yaktığı anlamına gelmez ya da üflediği anlamına gelmez. Çünkü silindir kapağında zaten çok yüksek devirde dönen egzantrik miller vardır. Bir tane ya da iki tane, motorun teknolojisine göre değişir o. Onlar sürekli döner halde ve çok yüksek hızla döndüğü için illaki üzerindeki yağları dışarı atacaklardır. Ve damla damla yağ gelmesi motorun yağ yaktığı anlamına gelmez kesinlikle. Onu özellikle belirtmekte fayda var. Ee, burada araç çalışırken yağ çubuğunu çekebilirsiniz. Ama bu hortumların sökülü olması gerekiyor. Ya da yağ kapağını açarak aracın yağ yaktığını anlayabilirsiniz. Bir de aracın araçta bulunan, motorda bulunan yağın ömrü de önemli. Ee, şöyle göstereyim. Bu motor şu anda e, bakımdan sonra dört bin kilometre yaptı ve yağda yağın rengine baktığınız zaman neredeyse ilk günkü gibi bir yağ rengi var. Bunun sebebi de tamamen L P G'de bilinmesi. Çünkü L P G'de bilinen araçlar eğer motorda herhangi bir kompresyon kaybı yoksa e, yakıt kurumunu ya da e, yakıt ya da motordaki yağı yakmadığı için yağı karartmaz. Yağın kararması için önce aracın benzinde kullanılması gerekiyor ya da aracın yoğun yağ yakması gerekiyor. Şöyle bir kıyaslama yapabiliriz. Direkt olarak benzinde kullanılan motorların yağı neredeyse bin kilometreden sonra kararmaya başlar. Ama L P G'de kullanılan aracın motoru yağı çektiğiniz zaman yağ çubuğunu neredeyse yedi sekiz binlerde kararmaya başlar ve rengi dönmeye başlar. Ee, bu da tamamen yakıtın türünden kaynaklı bir durumdur. Ee, yakıtın bıraktığı kurumdan kaynaklı, illaki yanma odasından, e, piston altlarından, illaki sekmanlardan bir şekilde e, sıvanma olabilir. O da yağın zamanla e, şeyini, rengini değiştirmektedir. Zaten her araç bir miktar yağ yakmaktadır. Çünkü yakması gerekir. Zaten honlama çizgilerinin amacı budur. S-, e, silindir, e, silindir, e, yüzeyinde bulunan honlama çizgilerinin zaten olayı budur. O yüzden her aracın bir miktar yağ yakması gerekir. Tabii bu yoğun trafiğe kalma durumuyla da alakalı. Ama temelde, e, yağ çubuğunu çektiğiniz zaman ya da işte motor üst kapağını açtığınız zaman vakum hortumları sökülü haldeyken aracın yağ yakıp yapmadığını net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ee, Araç alırken ya da kendi aracınızın durumunu bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Egzoz çok önemli. Artı işte vakum hortumları sökülüyken bu iki kapaktan ya da bu iki açıklıktan ya da hortumları çıkardığınız yerden gelen e, yağın durumu önemli. Ya da yağ buharı gelip gelmediği durumu önemlidir. Umarım faydalı olmuştur. Yani e, araç alırken özellikle bu tarz basit noktalara bakılması e, gerektiğini düşünüyorum. E, söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.